Biz Allah'ın peygamberlerini ve onların Kur'an-ı Kerim'de bize anlatılan karakterlerini, şahsiyetlerini ve ortaya koydukları tavırlarını bu mantıkla dinlediğimiz zaman Allah'ın kitabından istifade etmiş oluruz ve elbette Allah bize siz de peygamber olmak için bu şekilde mücadele edin, sonunda peygamberlik rütbesine erersiniz demiyor. Müminlik budur diyor. Zirvedeki hedef İbrahim aleyhisselamdır, Yakub aleyhisselamdır, Yusuf aleyhisselamdır. Bunlar zirvedeki hedeflerdir. Ashab-ı Kehf zirve hedefteki insanlardan oluşuyor. Sen de Ashab-ı Kehf olmak için Ağrı Dağı'na çıkıp 300 sene orada karın altında nöbet tutman gerekmiyor. Ama Allah'a isyan söz konusu olunca en azından kralın karşısına çıkıp yerlerin göklerin Allah'ı varken sizin şirkinize biz itaat etmeyiz dedikleri Ashab-ı Kehf gibi olamayı beceremiyorsan bile bir istifa dilekçesi A4 kağıdına memur olmaktan ayrılmak istiyorum de, Allah'a isyan olan bir zeminde bulunma. Böylece sen de Ashab-ı Kehf'i olmuş olursun 2000'li yılların. Ağrı Dağı'na da çıkman gerekmiyor. İleyhi yas'adul kelimut tayyib vel amelus salihu yerfa'uh. Senin o dilekçeni Allah arşa kadar yükseltir o zaman. Sen Ağrı Dağı'na çıkıp mağaralarda 300 sene beklemeden Allah seni arşında ileyhi yas'adul kelimut tayyib, o senin hoş dilekçen, ben memur olmak istemiyorum, başımın açılmasındansa bir gecekonduda tek öğünle ömrümün sonuna kadar yaşamaya razıyım ama Allah'a isyan olan bir işle, erkeklerle aynı ortamda bulunacak şekilde rızık kazanmak istemiyorum diye bir dilekçe yaz. O dilekçeni Allah zalimin önünde dağlarda 300 sene beklemeye razı olacak kadar cüretli bir şekilde imanını gürleyen ashab-ı Kehf gibi seni de Allah ebedileştirsin. Kıyamet günü seni de Allah ashab-ı Kehf'le beraber diriltsin. Çünkü herkes örnek aldığı, örneklendiği ile beraber dirileceği günde o senin dilekçen biiznillah seni levh-i mahfuzda kayıtlı mübarek kullarından biri haline getirir. Demek ki Allah Kur'an'ında Ashab-ı Kehf'i, Ashab-ı Uhdud'u, İbrahim'ini zevk için anlatmıyor. Kur'an tarih kitabı değil, iman ve amel kitabıdır. İbrahim'e iman etmek, Allah'ın dostu, peygamberi Muhammed Aleyhisselam'ın dedesi olarak iman etmek, beğenmek ve onun gibi amel etmek için Allah'ın kitabında İbrahim suresi var, İbrahim Aleyhisselam var. Evlat sevgisine karşı ne büyük bir imtihan içinde olduğunu, evlat insanı 30 sene kanlı gözyaşlar akıttırarak neticede ama olmana sebep olacak kadar yüreğini yakacak bir dağ ateşi olduğunu görmen için Allah Yakub'u anlatıyor, Yusuf'u anlatıyor. Bunlar hikaye değil, iman kitabı bunlar. Bunlar iman ettiğimiz şeyler.